Evet, dördüncü sorumuz f iki x eksi bir fonksiyonu vermiş. Fog x vermiş, g biri soruyor. Bak nasıl çözeceğim. Biraz farklı çözeceğim. Fog x demek f içinde gx demektir. Denklemi de dört x kare eksi altı x artı bir. Ben böyle çözmeyi çok seviyorum. İyi izle. Madem g biri arıyorum, şu x'e bir koyayım da ortalıkta bir yerde bir g bir göreyim. Tabii tüm x'lere bir koyacağım. dört eksi altı artı birden eksi bir olacak. Yani f içinde g bir eşittir eksi bir. Şimdi bileşke fonksiyonlarda cevabı dıştaki fonksiyon verir. Yani f içine bir şey gelmiş. G bir artık g bir kaçsa eksi bir cevabını vermiş. Şimdi merak ediyorum, f ne zaman eksi bir cevabını verir? O yüzden elindeki f fonksiyonunun cevabını eksi bir eşitliyorum. dört x eksi yediyi. Buradan da dört x eşittir altı, x eşittir üç bölü iki yapıyor. Tabii f üç bölü iki değil eksi bir olan. Biz x'i üç bölü iki bulduk. Fonksiyon içindeki x'e de üç bölü iki koyacağız. X'e üç bölü iki koyunca üç eksi birden içerisi iki oluyor. Yani aslında eksi bir cevabını veren f ikiymiş. İçi iki ikenmiş. O zaman ancak f iki eksi bir olabileceğine göre g birin cevabının da böylece iki olduğunu bulmuş olduk. Bursa sorumuzun doğru cevabıdır.